Halı yıkama firması seçerken nelere dikkat etmeliyiz? En önemli kuralımız vergi levhası olup olmadığı. Devlete vergisini veren bir firma mı değil mi? İkinci en önemli noktamız ruhsatının olması. Kurulu düzeni var mı? Yoksa merdiven altı bir işletme mi? Bir diğer dikkat edilmesi gereken konu da makine ve ekipmanlar. Normalde bir ya da iki makinayla ben halı yıkama fabrikasıyım diyen de var. Yaklaşık on beş tane makinesiyle halı yıkama fabrikasıyım diyen de var. O yüzden makine parkuru çok önemli. Toz alma makinesi çok önemli. Olmazsa olmaz bir şeydir halı yıkamacı için. Yıkama makinesi çok önemli. Ne kadar fırçası fazlaysa o kadar daha derinlemesine temizlik sağlar. Bizde on fırçalı yıka-, otomatik yıkama makinemiz var. Yıkandıktan sonra sıkma makinelerimiz var. Sıkmadan sonra kalite kontrolümüz var. Kontrolden geçen halı askıya gider. Geçmeyen halı tekrar yıkamaya girer. Kalite kontrolden çıkan halılar kurutma odasına gider. Kurutma odasında makinayla halılar kurutulur. Kuruduktan sonra tekrar son kontrol makinesinden geçer ve paketleme işlemi yapılır. Çok ucuz şampuan ve deterjanlar var. Hatta kimyasal bile kullanılabiliyor bu sektörde maalesef. Bizim kullandığımız dünyaca ünlü bir markanın şampuanı, anti alerjik bir şampuan, herhangi bir zararı olmayan ve kokusuz bir şampuan. Keşke dememek için keşke halı yıkamayı tercih ediniz.